Herkese merhabalar. Uçar Otomotiv'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hyundai Bayon aracımızla Şile'ye gelmiş bulunuyoruz. Bugün sizlerle Bayon modelimizi inceleyeceğiz. Bayon modelimiz biliyorsunuz ki son günlerde B segmentinde, B S U V segmentinde sınıfın en çok satan lider araç pozisyonuna gelmiş durumdadır şu anda. Bu detayları anlatmak gerekirse aracımızın piyasa şartlarına göre normal modellerinden daha uygun olması, daha dolu olması gibi özellikleriyle ön plana çıkması. Bayon'un öne çıkan özelliklerini dilerseniz gelin birazcık beraber göz atalım. Bugünkü incelediğimiz araç Bayon'un Elite paketidir. Dolayısıyla Bayon'un en üst paketi oluyor. İncelediğimiz araç bin dört yüz motor yüz beygir gücünde olup Elite model modelin en dolusudur. Dıştan özelliklerimize gelirsek gündüz ledlerimiz, led aydınlatmalarımız, on yedi inç çelik jantlarımız, anahtarsız çalıştırmamız, şerit takip ve çarpışma önleyici sistemleriyle birlikte Elite paket donanımın en üst seviyede olduğunu görebiliyoruz. Anahtarsız çalıştırmamız sadece Elite pakete özel olup anahtar cebinizde olsa dahi herhangi bir şekilde anahtara müdahale etmeden aracımızın yanına geldiğimiz zaman aynalarımız otomatik olarak açılıp araç hazır bir şekilde tuşa bastığınız takdirde sürüşe hazır bir şekilde sizi karşılıyor. dört yüz on litrelik bagaj hacmimiz sayesinde çocuklu ailelere de hitap eden Bayon size her anlamda kullanışlılığını ispat etmektedir. Dilerseniz gelin şimdi hep birlikte Bayon'la güzel bir yolculuğa başlayalım. Evet, yolumuza koyulduk. Birazcık da bu uzun yol deneyimi gibi olacak aslında. Satış danışmanınız olarak öncelikle gelen öncelikli soruları size söyleyeyim. Üstündeki motor bin dört yüz motoru atmosferik olduğu için ilk gelen başta sorular arasında bu arabanın motoru çeker mi çekmez mi tabiri. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki kesinlikle arabada herhangi bir performans kaybı olmamakla birlikte yokuşlarda yüklü olsun, yüksüz olsun, klima açık olsun herhangi bir şekilde en ufak bir performans kaybı yaşamamakta. Tabii ki turbolu araba gibi sizden bir performans vermemekle birlikte ancak kesinlikle hantal bir kullanım sergilememektedir. Sürüş özelliklerimizin ekstra Bayon'un en öne çıkan en güzel özelliklerinden biri de aracımızda şerit takip özelliğinin olması ve çarpışma önleyicinin olmasıdır.
Şeritten birazcık araba çıkar gibi olduğu takdirde zaten direksiyonu tork uygulayarak aracımız şeride kendini sokmaktadır. Bayon sizi şaşırtmaya devam ediyor. Mesela direksiyonu elimden bıraktım şu anda. Birazdan direksiyonu tutun uyarısı gelecek. Bakın görmüş olduğunuz üzere direksiyona tork uygulayıp bana uyarı vermektedir. Bayon şaşırtmaya devam ediyor. Bugünkü kullanımımız karma oldu birazcık. Şehir içi de var, şehir dışı da var. Karma tüketimde aracımızın şu anda normal tempolu kullandığım da oldu. Normal sakin kullandığım da oldu. Şu anda yedi nokta sekiz gibi yüz kilometre tüketim bulunmakta. Bu normal atmosferik bin dört yüz motor araba için gayet güzel değerlerdir. Bunun dışında yol tutuşundan bahsedelim. iki yirmi beş elli on yedi ebatlarla birlikte aracımız gayet güzel bir yol tutuş sergilemekte olup virajlarda kesinlikle güvensiz bir durum sergilememektedir. Uzun yolumuzun olmazsa olmazı, bana göre şehir içinde de olmazsa olmazımız kablosuz CarPlay. Bayon'un öne çıkartan özelliklerinden bir tanesi de bu. Aracımız kablosuz CarPlay özelliğiyle birlikte rahat bir şekilde bütün navigasyon programlarımızı, YouTube Premium, Spotify programlarımızı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Böylelikle seyahatleriniz daha eğlenceli bir hale geliyor. Spotify listemizi açalım ve yolumuza devam edelim şu anda. Navigasyonumuzu kuralım. Hazır buradan dükkanımızın adresini de gösterelim ki siz değerli misafirlerimizi ağırlamaktan keyif alacağız. Uçar Otomotiv'i işaretleyerek Uçar Otomotiv'e git diyoruz. Şu anda kullandığımız aracımız test aracımız olup Elite pakettir. E, Style paketinden itibaren Bayon'un öne çıkan özelliklerinden bir diğeri de akıllı kablosuz şarj olması. Telefonumuzu alıyorum ve kablosuz bir şekilde şarj ediyorum. Ve çok hızlı bir şekilde şarj etmektedir. Telefonunuzun tabii buna göre uyumlu olması gerekmektedir. Hayalet ekranımızın gördüğünüz üzere dört tip konusu bulunmakta. Bunlar görsel ve estetik olarak bana göre çok şık şeyler. Gösterge panelinde mesela dört tane temamız bulunmaktadır. Tema A, Tema B, Tema C ve tema en favori olan benim kendi şahsi olarak kullandığım temalarımız bulunmaktadır. Gece, özellikle gece seyahatlerinde gözü yormamakla birlikte inanılmaz size bir kullanım rahatlığı sağlamaktadır. Bayon'un özellikleri bitmiyordu. Dikkat seviyesi olarak aracımızda şu anda mesela on beş dakika önce çıktığımız için araba otomatik olarak on beş dakika önce yola çıktığını algılıyor ve dikkat seviyemizi bakın şu anda yüksek olarak görüyor. Belli bir kilometre gittikten sonra, belli bir saat gittikten sonra araç size otomatik olarak size dinlenmeniz gerektiğini uyarıyor. Sesli ve görsel olarak ikaz ediyor size. Cruise kontrolümüz devrede şu anda gördüğünüz üzere.
Arabayı yüz on kilometre sabit hıza bağladım. Normal bir şekilde gazdan ayağımı çekiyorum. Devam ediyor. Bunun yanında bir öne çıkan özelliğini daha söylemek istiyorum. Elit paket özeldir bu. Gece seyahat edenler için uzun far asistanımız mevcut. Uzun far asistanımızla birlikte gece araç görüş müsaitliğine göre yol mesela karanlık diyelim ki gece bu yol mesela oldukça karanlık oluyor. Yoldaki duruma göre karşıdan gelen bir aydınlatma yoksa otomatik olarak uzunları yakıyor ve sizin güvenle ulaşımınızı sağlıyor. Direksiyondaki tuşlardan devam edelim. Siri akıllı komut sistemimiz bulunmakta. Bunlar Apple'la genelde tam entegre olup sesli komutlu mesajınızı yazdırabiliyorsunuz. Kimi aramak istiyorsanız onu arayabiliyorsunuz. Yani kısaca özetlemek gerekirse telefonunuz tam entegre olabiliyor Bayon'a. Vakit ayırdığınız için öncelikle teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Eğer ki istediğiniz bir model varsa, gerçi bugün Ioniq modeliyle çıkacaktık ama Ioniq modelini müsait bulamadığımız için şu anda Bayon'la tekrardan çıktık ama en kısa sürede Ioniq videosuyla da karşınıza geleceğiz inşallah. Tekrardan söylemek gerekirse istediğiniz veya beğendiğiniz modeli, sormak istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Uçar Otomotiv'e de istediğiniz zaman haftanın yedi günü test içinde gelebilirsiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın diliyorum.